Birinci Dünya Savaşı tarihin akışını geri dönülemez biçimde değiştirirken, savaşa katılan devletler o güne kadar gördükleri en zor imtihana tabi tutuldular. Savaşın kıvılcımını çıkartan da, bu büyük yangını harlayan da aynı odundu oysaki. Milliyetçilik. Aslında bu ayrılıkçı fikirler hasta adamın bünyesine savaştan çok önce sirayet etmişti. Balkanlarda başlayan yangının rüzgarı savaşın patlak vermesiyle doğuya, Arap topraklarına yönelmişti. Peki neydi Arapları bunca yıldır yönetimi altında oldukları Osmanlı'ya karşı ayaklanmaya iten? Gerçekten de Türkler İslam dinine zarar verdikleri için mi? Arapları Türkleştirmek istedikleri için mi? Arapları hakir gördükleri için mi? Araplara zulmettikleri için mi? Arapların mallarını yağmaladıkları için mi Araplar ayaklanmışlardı? Yoksa tüm bu iddialar Arap milliyetçiliğini sağlam bir zemine oturtmak için sunulan bahaneler miydi? Araplar Osmanlı'ya isyan ederek Orta Doğu'daki büyük ateşi nasıl tutuşturdular? Taha Niyazi Karaca, Arap isyanlarına yol açan sürecin haritasını çiziyor ve bugüne kadar ortaya atılan tüm tezlere cevap veriyor. Türklere Veda. Araplar neden ve nasıl isyan etti?